Ne oldu oğlum?
Ayşe ne oldu bu sesler ne ya, ne oldu?
Ya Yusuf Ayaz'ın çok ateşi var.
Ateşi mi var? Ne diyorsun sen? Yusuf Ayaz neyin var babacığım?
Birazcık öksürüyorum.
Aa, acayip ateşi var bunun Ayşe.
Evet.
Ayşe benden gizli dondurma mı verdin sen buna? Ne yaptın?
Yok hayır, bir şey vermedim.
Hayır.
Yusuf Ayaz ne yaptın oğlum o zaman?
Arkadaşımın orada soğuk ayran içti.
Aa, dün arkadaşına gitmişti, orada soğuk ayran içmiş.
Evet.
Yusuf Ayaz niye böyle yapıyorsun babacığım? Ben sana demiyor muyum? Bak kış günü soğuk bir şeyler içme.
Onlar verdi.
Ya babacığım keşke söyleseydin annem babam bana böyle böyle söyledi diye. Neyse dur ben sana ilaç getireyim de oğlum biraz kendine getirir seni, tamam mı?
Evet.
Tamam sakin ol. Ben şimdi şurup, Ayşe şuruplar nerede, içeride miydi?
İçeride mutfaktaydı.
Ben hemen şurupları getiriyorum, biraz kendine getirir bunu. Çok kötü ateşi var.
Evet.
Hemen geliyorum, başından ayrılma, bir şey olmasın.
Evet bak. Tamam.
Yusuf Ayaz iyi misin babacığım? Şuruplarını getiriyorum.
Hah, bak baban getirdi.
Ayşe.
İstemiyorum.
Aa, Ayşe ne diyor bu çocuk?
Oğlum içmen lazım, ateşinin düşmesi lazım.
İstemiyorum.
Yusuf Ayaz sen ne diyorsun babacığım? Aa, ne yapıyorsun oğlum sen?
Aa,
İstemiyorum.
Babacığım ama bak bu şurupları içmezsen ateşin düşmez. Çok daha kötü hasta olursun.
Hayır.
Ayşe niye böyle yapıyor bu çocuk ya?
bilmiyorum oğlum, iyileşemezsin ama.
Aa, şuruptan mı korkuyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum o zaman seni bak.
İstemiyorum.
Babacığım o zaman seni doktora götürmek zorunda kalırım.
Hayır.
Serum takarlar.
Hayır.
İğne yaparlar bak.
Hayır.
Babacığım aa niye böyle yapıyorsun sen ya? Gel babacığım hadi gel. Gel gel şu ilaçlarını iç babacığım. Hadi gel otur şuraya. Aa Yusuf Ayaz ne yapıyorsun?
Aa, ben de içecek zannettim.
Aa odasına kaçtı. Ayşe ne yapıyor bu çocuk, odasına kaçtı.
Bilmiyorum.
Ayşe lütfen bak sinirlenmeye başlayacağım. Al şu ilaçları içir ya.
Ben alayım. Dur ben içirmeye çalışayım.
Aa bu ne ya?
Kandırayım.
Ya baksana cayır cayır yanıyor çocuk, ateşi var, ilacını içmiyor. Yusuf Ayaz.
Yusuf Ayaz.
Babacığım şu ilaçlarını lütfen içer misin bak.
Hayır.
Sinirlenmeye başlayacağım ama.
İçmen lazım. Ateşinin düşmesi lazım.
İstemiyorum.
Otur sen.
Oğlum ateşinin düşmesi lazım. Niye içmiyorsun sen şuruplarını?
Otur içmeyeceğim.
Aa,
Aa bak nereye kaçıyorsun Yusuf Ayaz? Aa Ayşe bu çocuk ne yapıyor böyle? Bu niye böyle oldu?
bilmiyorum ya.
İçiyordu bu ilaçlarını.
Evet içiyordu.
Allah Allah.
Ama bunu içirmemiz lazım ona.
Evet. Yusuf Ayaz gel babacığım, neredesin?
Bu da
Oğlum niye içmiyorsun ilaçlarını?
İçmen lazım.
içmek istemiyorum ama.
Oğlum sen orada otur bekle. Ayşe gel biz bir konuşalım ya. Aa, bu niye böyle yapıyor? Ayşe o zaman bu ilaçlarını odaya girelim de ilaçlarını içmezse biz bunu doktora götürelim, bir serum falan taktıralım.
Evet.
Yoksa iyileşemez ki.
Evet içirmemiz lazım.
Evet.
Onur'a da bulaşır yoksa.
Evet çocuğa da bulaştırır ya, böyle olmaz ki.
Evet. Bir şey.
Ayşe gel içeri gidelim konuşalım şununla, bu böyle olmaz.
Evet evet.
Bak çocuk da ağlıyor, hastalandı mı ne yaptı, ona mı bulaştı?
Evet ya bilmiyorum.
O ilaçları bana ver de ben şey yapayım, konuşayım şununla.
Aa sen bunları koy.
Geç geç sen çocuğa bak. Allah Allah çocuğu da. Yusuf Ayaz.
Aa yok.
Aa Yusuf Ayaz nerede? Yusuf Ayaz. Ya oğlum yine mi saklandın koltuğun arkasına? Aa.
Eyvah.
Aa Ayşe burada yok.
Nasıl yok ya?
Bayağı yok Ayşe. Aa Onur gör ama Onur söyleyemez ki görse de ya.
Evet, buralarda da yok.
Nerede bu çocuk? Ayşe masanın altına girmiş olabilir mi Ayşe? Allah Allah. Yok masanın altında da yok.
Kapının arkasına bakalım.
Ya kesin oraya saklandı ya. İlacı içmemek için oğlum.
Aa yok.
Orada da mı yok? Allah Allah. Nereye gitti?
Mutfağa mı baksak acaba?
Bir mutfağa bakalım o zaman. Bu ya ilaç içmemek için bu kadar da saklanılmaz ki oğlum. Ayşe burada da yok.
Yok mu?
Aa yok. Acaba nereye gitti bu çocuk?
Odasında biz vardık.
Odasında biz vardık. Aa, acaba diğer odaya mı gitti? Bir bakayım bakalım.
Olabilir, bir bak istersen.
Yusuf Ayaz. Babacığım bak nereye saklandığını biliyorum. Sen her zaman şuraya saklanıyorsun Yusuf Ayaz. Çıkar mısın? Aa Ayşe her zaman saklandığı yerde de yok bu çocuk.
Nasıl yok ya?
Yok bayağı yok.
Eyvah.
Ne bileyim dolapların içine bakmadım. Oralara girmez herhalde.
Yok yok, oralara giremez.
Oralara girmez. Nereye gitti bu çocuk ya? Aa Ayşe. Biz içeride konuşurken bu sinirlenip dışarı çıkmasın.
Gidemez. Arkadaşına mı gitti acaba?
Aa, dur ben arkadaşının babasını arayayım.
Bir ara bakalım bir.
Evet dur arkadaşının babasını arayayım bir sorayım ya. Bu Yusuf Ayaz niye böyle şeyler yapıyor?
Nerede telefon?
Altı üstü bir şurup içecekti ya. Telefon burada, dur hemen arayacağım ben şimdi. Alo.
Tamam ağlama.
Heh. Alo. Alo abi merhaba. Abi Yusuf Ayaz size geldi mi? Ha gelmedi mi? Ha tamam abi. Oldu tamam. Tamam abi görüşürüz. Tamam abi. Ayşe gitmemiş oraya.
Bu yumurtayı açarsam Sonic'e dönüşebilir miyim? Babamı bir sorayım ben herhalde. Baba,
Ne oldu? Ne oldu oğlum? Niye bağırıyorsun Yusuf Ayaz? Bir şey mi oldu?
kendime bir hayal kurdum.
Hayal mi kurdun? Ne hayali kurdun oğlum?
Ne söyleyeyim mi?
Sen içeride uyumuyor muydun?
Bunu açıp ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacakmışsın?
Böyle bir hayal kurdum. Sonic'e dönüş.
Hayır babacığım öyle şey olur mu ya? Aa, babacığım yumurtayı açınca Sonic'e dönüşülür mü ya? Aç bakalım görelim.
Ay.
Aç bakalım. 3 deyince açalım tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Bakalım bir şeye dönüşecek misin? Öyle hayal mi olur ya? 1, 2, 3. Aa Yusuf Ayaz oğlum gerçekten bu nasıl bir hayal?
Evet, gerçek o.
Oğlum gerçekten sen Sonic oldun. Bu nasıl bir yumurta Yusuf Ayaz? Nereden aldın sen bu yumurtayı? Baksana kardeşin korktu ağlamaya başladı.
Evet.
Eyvah eyvah çocuk çok korktu Yusuf Ayaz sen niye bu...
Evet, çok korktum.
Oğlum bu yumurtayı nereden aldın?
Bilmiyorum.
Eyvah Yusuf Ayaz seni nasıl...
Baba, bunun kapağını geri kapat, ben dönüşürüm öyle.
Efendim oğlum? Ciddi misin?
Evet.
Oğlum ben de onu düşünüyordum seni nasıl normale çevireceğim diye. Şimdi kapağını bunun geri birleştirsem normal olacak mısın?
Evet.
Hadi bir deneyelim o zaman Yusuf Ayaz. Bu nasıl bir hayal oğlum? Nerede kurdun sen bunu?
<laughs>
Aa şu hale bak ya, resmen Sonic oldun Yusuf Ayaz.
Evet.
Bir bekle bakalım, ben yumurtayı aldım şimdi bir kapatayım kapağını. İnşallah normale dönersin. Hazır mısın Yusuf Ayaz? Kapatıyorum.
Tamam.
Kapattım. Ah! Kapatamadım Yusuf Ayaz. Eyvah Sonic kaldı.
Hala Sonic kaldın oğlum, kapatamadım. Dur. Dur dur şurada bekle, ben şu yumurtayı alayım geleyim. Tamam, ne gülüyorsun, kapatamadım. Aa Yusuf Ayaz. Babayla gülünür mü, böyle dalga geçilir mi Yusuf Ayaz ya? Tamam dur dur, yumurtayı aldım, şimdi seni normale çevireceğim. Oğlum bu nasıl bir yumurtaymış? Kapanmıyor herhalde. Nereden aldın sen bunu Yusuf Ayaz?
Bilmiyorum, odamda.
Odanda mı? Eyvah eyvah, dur şimdi kapatacağım Yusuf Ayaz. Hazır mısın?
Hayır.
Evet, kapan hadi yumurta. Aa bu yumurta niye kapanmıyor? Aa, kapandı. Aa oğlum doğru söylüyormuşsun. Yusuf Ayaz oğlum sen bu yumurtayı nereden aldın?
Evet.
Sakın bu yumurta.
Dolabımdaydı. Bir tane daha hayal kurdum ben.
Aa. Ne oğlum, yok yok hayal.
Hayır hayır.
Babacım hayır, hayal falan kurma lütfen. Aa, al yumurtayı odana git.
Versin ya.
Nereden aldıysan oraya koy Yusuf Ayaz, tamam mı? Bak bak seni seyrediyorum. Bak nereye koyduğunu göreceğim, tamam mı? Sakla o yumurtayı. Aa, o yumurtayla sakın oynama, ben içerideyim, tamam mı babacım? Allah Allah, şuna bak ya. Yumurta hayal gerçekleştiriyor. Ne kadar değişik bir şey.
Babam da çok komikti ya. Korktu, sihirliydi zaten bu. Ben dolabımda buldum. Benim de zaten babama söyleyeyim de bir tane daha plan kurayım. Baba baba.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Yine ne oldu?
Bir tane daha.
Aa Yusuf Ayaz babacım.
Bir tane daha hayal buldum.
Oğlum yine mi o yumurta senin elinde ya?
Bir tane daha hayal buldum.
Oğlum ne hayali buldun yine?
Bunu açınca Hello Kitty'ye dönüştü.
Oğlum hayır, sakın öyle bir şey yapma. Hayır, öyle bir hayal kurma.
Kaça kadar
Ya babacım değil mi, tesadüfen tamam Sonic'e dönüşmüş olabilirsin ama şimdi Hello Kitty'ye nasıl dönüşeceksin?
dönüşürüm açınca.
Allah Allah Yusuf Ayaz bak oğlum bak, acaba o yumurta sihirli falan da sen beni mi kandırıyorsun?
Üçe dönersen? Hayır.
Allah, nasıl o zaman hayal kuruyorsun da gerçek oluyor Yusuf Ayaz?
Bilmiyorum.
Allah Allah, çok garip değil mi oğlum?
Odamda buldum.
Nasıl odanda buldun ya? O nasıl bir yumurtaymış Yusuf Ayaz?
Hayır.
Tamam o deneyelim o zaman. Deneyelim, gerçekten hayal kurduğuna inanacağım.
Açıyorum.
3 deyince aç, tamam mı? Bakalım gerçekten Hello Kitty'ye dönüşürsen tamam, gerçekten o yumurta hayalleri gerçekleştiriyormuş diyeceğim yani, tamam mı? 1. Hazır mısın? 2, 3. Aa Yusuf Ayaz gerçekten doğru söylüyorsun. Hello Kitty'ye dönüştün.
<laughs>
Allah Allah. Oğlum bu nasıl bir yumurta? Sen bunu nereden aldın Yusuf Ayaz?
Odamda demiyormuş sabahtan beri.
Oğlum bunu odana kim koydu senin?
Bilmiyorum.
Yusuf Ayaz doğru söyle bana, bu yumurta sihirli falan.